Arkadaşlar merhabalar. Garmin serimizde şu anda e, M F D ekranındayız. M F D ekranımız üzerinde arkadaşlar ben size Flight Plan girmeyi anlatacağım ve de göstereceğim. Biraz teferruatla anlatmaya çalışacağım. Biraz basitten anlatmaya çalışacağım. Diyeceksiniz ki Flight Plan girmek nedir? Ne işe yarar? Arkadaşlar, Flight Plan girmek demek aslında G P S datasıyla birlikte flight leg'ler oluşturmak demek. Yani uçuş bacakları oluşturmak demek. Bu flight leg'leri peki biz niye oluşturuyoruz? Arkadaşlar, çünkü bu flight leg'leri biz istersek otopilota da takip ettirebilip otopilotun bu leg'leri kendi kendine bu waypoint'ler üzerinden kendi kendine uçmasını da sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla da e, otopilotumuza bu e, leg'leri takip etmesini sağlayıp uçuşu tamamlattırabileceğimiz için bu leg'leri baştan girebiliriz. Ayrıca ayrıca bu flight leg'leri arkadaşlar bir e, M F D ekranında oluşturursak, daha evveliyatından bu flight planı oluşturursak ve V F R şartlarda bu e, bu leg'leri, bu flight planı uçtuğumuzu teyit etmişsek şayet, diyelim ki bir başka gün tekrardan uçuşa çıktık ve hava biraz pustu, görüş biraz azaldı. Aniden bir ne bileyim ben bulut içi vesaire olduk. O zaman bu flight plan karşımızdaysa ilgili leg'den daha önce uçtuğumuz için orada herhangi bir yükselti problemi olmadığını, herhangi bir şekilde e, yani yükseltiden kastım bir dağ, tepe, gökdelen, elektrik direği olmadığını, e, tabii irtifa bilgisiyle beraber hatırlıyorsak şayet e, çok rahatlıkla M F D ekranımız karşımızdaysa en azından bunu takip ederek arkadaşlar bir yardımcı e, instrument olarak kullanarak ne yapabiliriz? Rotamıza devam edebiliriz. Yani bu aslında ne yapmış olur? Bir e, ne derler arkadaşlar? Standby diyeyim artık. Yani V F R uçuyorsanız bile instrument olarak kullanıma hazır demektir. Ama dediğim gibi esas amacımız arkadaşlar burada otopilotumuza biz hiç kumanda vermeksizin heading, sadece biz heading ve altitude tutturduk ya bugüne kadar. Heading ve altitude haricinde rotayı çizeceğiz ve biz hiç dokunmayacağız. Otopilot bizi alacak. Ee, uçuş bacağımızın başlangıcından itibaren oraya getirdikten sonra alacak. Ee, biz uçuş rotasına soktuktan sonra kendisi finale kadar götürecek bizi. Ee, istediğimiz şey bu ve bu biz bu rotayı nasıl giriyoruz aslında? Bunun üzerine kafa yoracağız. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi veriyi, bacak bilgisini, bu bacaklardaki işte ground speed bilgisi, bakın şurada görüyorsunuz, ground speed sıfır knot görüyorsunuz. İşte desired track burada, track burada. Göreceksiniz birazdan gene magenta renkli, yani mor renkli oluşacak. Bunlar da ne demektir arkadaşlar? Bu veriye, bu bacak bilgisindeki, bu dis, bacak alakalı distance'lar, waypoint'ler, track, e, heading veyahut da course bilgileri hep G P S'e göre alınmış bilgilerdir arkadaşlar. Burada V O R, D M E veyahut da A D F gibi bir şeyden, e, Navaid'den bir bilgi almıyoruz. Şimdi arkadaşlar gelelim Lafı daha da fazla uzatmadan nasıl bunu girdiğimize. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bakın şurada sağda F P L, F L P ya da Flight Plan tuşu burada arkadaşlar sağda. Flight Plan tuşuna bastığımda arkadaşlar diyor ki aktif bir Flight Plan'ın var mı, yok diyor. Aktif şu anda senin M F D ekranında bir Flight Plan görüyor muyuz? Görmüyoruz. Nasıl göreceğiz eğer olsaydı arkadaşlar? Bir magenta renkle başlayan bir bacak olurdu. Birazdan zaten göreceksiniz nasıl olduğunu. Burada herhangi bir aktif diyor. Aktif ettiğin bir şey diyor, Flight Plan yok. Tamam diyorum. Geliyorum, diyorum ki bakın F M S butonunun küçük nabının sağına doğru bir tıklıyorum. Tıkladım. Flight Plan Catalog diyor. Arkadaşlar bu Flight Plan Catalog veyahut da Flight Plan List diyeyim daha doğrusu. Şunu gösteriyor. Daha önce oluşturduğunuz ve kaydettiğiniz flight planları gösteriyor. Örneğin şimdi ben ne yaptım? Şu küçük nabın tam tepesine tıklıyorum. Bakınız bir tane flight plan varmış burada. Üzerine cursor sekmeye başladı. Hatta M F D ekranında bakın user sıfır sıfır, işte user sıfır sıfır bir, işte sıfır sıfır iki, sıfır sıfır üç, işte sıfır sıfır dört şeklinde şurada bir flight plan var. Ya bu neyin nesidir diyorum. Bunu bir göreyim. Bunu görmek için arkadaşlar bir aktif etmem gerekiyor. Tam üzerindeyken diyorum ki enter. Activate edeyim mi diye soruyor. Diyorum ki et. Bir enter'a daha basıyorum. Sonra arkadaşlar flight plan'ı bir kaldırıyorum. Bakınız şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle biraz sağa doğru geleyim. Bakın şöyle bir flight plan var. Nereden başlıyor flight plan? Yani bu uçuş bacağı. Eğer bu flight planı biz uçacak olsak nereden başlıyor arkadaşlar? Bu user sıfır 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 noktasından. Şimdi Aydın'dan kalkan bir uçak için bu bir uçuş rotası olabilir. Buradan kalkış yapar. Çıldır Havalimanı'ndan. sıfır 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 waypoint'inden sıfır sıfır bir waypoint'ine kadar bakın burada magenta bir leg çizilmiş. Burası diyor ilk bacak. Şimdi bu ilk bacak arkadaşlar, ilk uçuş bacağımız gördüğünüz gibi magenta renkli. Neden? Çünkü diyor ki ilk daha buraya uçacaksın. Burayı uçup bitirip de user sıfır sıfır bire geldiğiniz zaman, yani şu bacağı, şu nokta, şu waypoint'e geldiğiniz zaman artık şu magenta renk beyaz olacak. Aktif olarak uçacağınız bacak e, tekrardan magenta'ya dönecek. Her uçtuğunuz bacak arkadaşlar, veyahut da uçmanız gereken bacak magenta olarak size gösterilecek. Ayrıca işte burada track bilgisi, desired track bilgisi, işte şu kadar saniye sonra işte şu kadar derece dönmeniz gerekiyor bilgisi aktif olarak şuradaki G P S satırında diyeyim artık yazıyor olacak sizin için. Ground speed'iniz gelen şekilde G P S'ten olan veriyle, veriyle beraber yazıyor olacak. Bakınız diyor ki şu waypoint'ten bu waypoint'e, bu waypoint'e işte sıfır sıfır ikiye, oradan sıfır sıfır üçe, oradan sıfır sıfır dörde gelirseniz diyor. Ne olur diyorsunuz. Devam ettiğiniz zaman bakın nereye gelmiş olacak. Yaklaşık olarak bakmaya çalışalım. Şöyle gelelim sağa kadar. Bakın Yeni Pazarı geçti. Kuyucak denilen bir şey geçti. Sarayköy geçti. Bakın arkadaşlar burası Denizli. Buradan diyor Denizli'ye uçuş sağlarsın diyor. Aydın'dan kalkarsın şöyle bir işte cross country yani seyir sefer uçuşu. V F R uçuşuyla beraber buraya doğru gelebilirsin diyor.
Bunu siz dediğim gibi daha öncesinden siz atıyorum Denizli işte Aydın Denizli arasında bir uçuş yapmışsanız ve bu uçuşta bu bacakları aynen takip etmişseniz ve bu bacakları atıyorum yedi bin beş yüz fitte uçtunuz ve bu bacaklar üzerinden uçtunuz ve herhangi bir şekilde görerek uçtunuz ve teyit ettiniz. Dediniz ki burada herhangi bir e, obstacle, bir yükselti yok. Dağ yok, tepe yok, elektrik direği yok, gökdelen yok, bir şey yok. Burası benim için temiz bir yol. Bunu biliyorsunuz. Bunu bilmeniz size ne gibi bir avantaj olur? Dediğim gibi yarın bir gün bir sisli puslu bir havada yola çıktığınızda diyelim ki siz yolculuğa başladınız. Şu ilk bacakta sıkıntı yok. İkinci bacağa geldiniz bir sıkıntı yok. Üçüncü bacağa geldiniz sıkıntı yok. Dördüncü bacak puslu. Ama çok da az kalmış. Siz M F D ekranından şu bacağın üzerinde uçak figürünüzü, uçak ikonu oluyor ya, uçak ikonu zaten burada olacak arkadaşlar. Takip ettiğinizde, takip ederek daha doğrusu, o puslu havada da aslında e, ilgili irtifayı korumak, ilgili heading'i de korumak şartıyla tabii ki dediğim gibi uçak figürünü de orada yakalamak şartıyla doğru yolda olduğunuzdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu size bu şekilde bir yardımı dokunur. Ama esas amacımız otopilotun baştan sona kadar götürmesini sağlamak. Şimdi bu girilmiş bacak benim hiçbir işime yaramaz. Niye yaramaz? Çünkü ben tutacağım, diyeceğim ki ben buradan bir Yunan adası olana adasına gideceğim. Samos'a. Ben Samos'a gitmek istiyorum. Bu beni alıyor Denizli'ye götürüyor. Ben Aydın'dan kalkayım Samos'a gideyim. Bakın uçak figürüm burada. Görüyor musunuz? Lima Tango Bravo Delta, yani Aydın Çıldır Havalimanı'nın tam üzerinde. Ben buradan kalkacağım Samos'a gideceğim. Bir flight plan oluşturmak istiyorum ben. Varsa kullanırım, ayrı mesele. Tekrardan flight plan'e geliyorum. Ee, tekrardan küçük knob'ın sağına doğru tıklıyorum. Gerçi uçakta bunu çeviriyorsunuz gibi, knob dediğim gibi. Küçük knob'ın üzerine tepeye basına basıyorum. Bakın bu benim işime yarar bir flight plan değil. Şurası Denizli knob'ıydı. Şey Denizli e, flight planı. Benim bir işime yaramıyor. Bir aşağı iniyorum arkadaşlar. Bir aşağıya baktım. Bu Lima Tango Bravo, Bravo Whiskey. Bu Çatalca Çer Çerkezköy'e götürdü beni. Bu hiç benimle alakası olan bir şey değil. Bir kere Aydın'da değil. Ben Samos Adası'na gideceğim. Aydın'dan gideceğim. Bir aktif e, flight plan değil. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın üçüncü satırda bir flight plan yok. dört, beş, altı, on iki bunlar boş. Diyorum ki o zaman bir alt satıra gel. Ben kendim bir tane flight plan oluşturayım. Nasıl oluşturacağım onu? Bakıyorum şimdi. Diyorum ki enter. Enter tıkladığım zaman start flight plan geldi. Bakın burada diyor ki bana diyor waypoint'lerin adlarını gir. Ben diyorum ki waypoint'lerin adını şöyle girebilirim. Range butonunun tepesine basarım. Uçağım burada. Bakın ikonda bakın cursor mouse'un ucu sekmeye başladı. Tutarım. Sola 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 gelirim. Aydın'dan başlatırım ilk bacağımı. Tamam mı? Şurada user sıfır sıfır yedi bir tane waypoint'im var. Tam üzerine geldim. Gördünüz mü? Belirginleşti. Load waypoint dediğim anda bakın user yirmi yedi, user sıfır sıfır yediyi buraya attı. Gördünüz mü? Ve bir alt şey satıra geçti. Tekrardan geliyorum arkadaşlar. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bakın Germencik'in oralarda user sıfır sıfır sekiz olmuş bir tane. Tamam mı?
O Germence'ye geçelim dedim Aydın'dan. yüz sıfır sıfır altı attım. Onu da buraya attı arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Desired track ve distance bilgisini buraya attı. on bir nokta dokuz yaklaşık on iki nautical mile dedi bakın. Bacak bilgisini de ölçmeye başladı artık. Oluşturmaya devam ediyorum. Geliyorum aşağı. Geliyorum aşağı. Nereye gideceğim? Söke. Orada sıfır sıfır dokuz var bakın. Tamam mı? Söke'nin üzerine geliyorum. Fark etmez. Ya da waypoint'in üzerine geliyorum. Load waypoint diyorum. sıfır sıfır dokuzu koydu. Hangi headingle gideceğim ve kaç nautical mile gideceğim bilgisini oraya attı. Gayet güzel. Daha ne yapsın? Devam ediyorum. Söke'den. Nerede benim Samos'um? İyi işte burası. Lima, Golf, Sierra, Mike. Tamam mı? Hop üzerine geliyorum. Sam, Samos. Diyorum ki bir de buraya load waypoint yap diyorum. Güzel. Arkadaşlar şimdi benim flight planım aslında bu şekilde kaydetmeden bunu uçabilirim. Ama ben istiyorum ki kaydedeyim. Tamam mı? Peki bunu nasıl kaydedeceğiz? Diyeceğim ki enter. Tamam mı? Bir daha enter diyeceğim. Tamam arkadaşlar. Enter dedim. Şimdi gelelim. Range'e bir daha basalım. Bakalım. Bakın burada flight planımız gözüküyor mu? Bakın waypoint'ler duruyor ama flight planımız gözükmüyor. Flight planımızı hemen aktif edelim. Nasıl edeceğiz arkadaşlar? Diyeceğiz ki flight plan aktif flight plan diyor, burada yazıyor aslında. Görüyor musunuz? Küçük knob. Bakın user sıfır sıfır yediden Samos'a olan flight planım benim aktif flight plan değil şu anda. Ben onu seçeceğim. Ne yapmam lazım? Küçük knob'un tepesine bastım. Satırlarda gezindim. Samos'a geldim. Enter dedim. Diyor ki aktif edeyim mi diyor. Enter et diyorum. Ondan sonra diyorum ki flight plan'i kaldır diyorum. Bakın arkadaşlar şu an ekrana bakın. Bakın Aydın'dan user sıfır sıfır yedi, Germencik, user sıfır sıfır sekiz, Söke, user sıfır sıfır dokuz ve devam ederseniz arkadaşlar sola doğru gelirsek Samos adasına geçen bir flight plan bize çizilmiş olacak. Ne olacak arkadaşlar? Şu anda benim otopilotumun takip edebileceği bir flight plan'im hazır. Ben bunu takip ettirerek aslında uçağımı Aydın'dan sonra user sıfır sıfır yediye geldikten sonra ne yapabilirim arkadaşlar? Şuradaki N butonuyla beraber, navigation butonuyla beraber bunu takip ettirerek Samos'a kadar uçurtabilirim. Flight plan'imizi girmiş olduk, kaydetmiş olduk, activate etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi video daha fazla uzamasın. Flight plan nasıl girilir, nasıl kaydedilir, nasıl aktive edilir kısmı bu kadardı arkadaşlar. İzleyen, dinleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim.